Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız umarım iyisinizdir yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilsiniz ya kanalıma abone olup bu yorum yazmayı unutmayın şimdi ise geçelim videomuza güzel oyuncu için sangurun yeni görüntüsünü sizler için videomda düzenledim evet videomuzun sonuna geldik sizlere iyi seyirler diliyorum hoşçakalın